Bordro Plus 4.97 sürümü ile ürün içerisindeki rapor tasarımlarında tablo kolonları ekranından eklenen standart ve tanımlı alanların içerik bilgisinin alfabetik sıraya göre sıralanması sağlanmıştır. Örnek olarak herhangi bir rapor tasarımının içine gidelim. Burada rapor tasarımının içerisine değiştir ile giriyoruz. Tasarım içerisinde herhangi bir veri alanı eklemek istediğimizde standart alan listesinde seçeneklerin alfabetik sıraya göre geldiğini görmekteyiz.